Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde AutoCAD derslerimizden bir diğerini işleyeceğiz. Modify sekmesinde bulunan Array komutlarından hatırlarsınız ki Rectangular Array'i görmüştük. Bugünkü dersimizde de Path Array'i göreceğiz. Path Array komutu isminden de anlaşılacağı üzere bir yol boyunca çoğaltma yapmamıza olanak sağlıyor. Nasıl çalıştığını görmek için hemen çok basitçe bir tane line çizelim. Şöyle şuraya bir tane rectangle çizelim, dörtgen. Şimdi dörtgenimizi seçtik. Yani çoğaltmak istediğimiz objeyi seçiyoruz. Array komutlarından Path Array'e tıklıyoruz. Daha sonra şu anda Select Path Curve diyor. Yani yolu seç anlamına geliyor. Yolumuz da bu olduğu için tıklıyoruz. Bakın çok basitçe yol boyunca şöyle bir çoğaltma işlemi yaptı. Üst kısımda bulunan ayarları birazdan ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle şunu silelim. Farklı bir örnek yapalım. Öncelikle spline ile bir tane farklı bir yol çizelim şöyle. Şimdi diyelim ki böyle bir yolumuz var ve yolun başında da şöyle bir tane çemberimiz var. Şöyle, hatta bunu biraz küçültelim. Ve bunu yol boyunca çoğaltmak istiyoruz. Şöyle bir şekil oluşturmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Öncelikle çoğaltmak istediğimiz objeyi seçiyoruz. Array komutlarından bakın şu yanında ok var. Oraya tıklıyoruz. Path Array'e tıklıyoruz. Daha sonra yolun üstüne bir defa tıklıyoruz. Bakın yol boyunca çoğaltma işlemi yaptık. Şimdi ayarları inceleyecek olursak çoğaltmış olduğumuz objelerden herhangi birinin üstüne bir defa tıklayalım. Bakın şu üst kısımda ayarlar sekmesi açıldı. Bir önceki dersimizde yani Rectangular Array'de bu ayarları incelemiştik. Buradakiler de o ayarlarla aynı. Buradan Items'tan kaç adet örnek olduğunu seçiyoruz. Tabii şu anda seçemiyoruz. Niçin? Şu an kilitli. Bakın şurada dörtgen işareti var. Bunun üstüne bir defa tıklıyoruz. Şu anda burası açıldı. Örneğin bunu 50 enter dediğimizde bakın 50 enter yaptım ama 23 oldu. Niçin? Çünkü şuradaki bu uzunluğa en fazla şu anda bu kadar sığıyor. Mesela 23'ten daha az bir örnek yapalım. Örneğin 15 enter diyelim. Bakın ne yaptı? 15 tane örneği getirdi. Sonrakileri sildi. Bunu 23 yapalım tekrardan. Between aralık, şu arasındaki değerler. Örneğin bunu 150 yapalım. Bakın ne oldu? Aralık değeri azaldı. Yani şöyle bir çemberin diğer çemberin merkezine olan uzaklığı şurası. Hatta onu ölçelim. Bakın şuradan hemen align ile şöyle çemberimizden. Bakın şu anda 150 birim. Az önce yapmış olduğumuz değer. Tekrardan bir defa tıklayalım. Şu 150'yi 300 yapalım. Total kısmında bulunan değer şuradaki bu aralıkların toplamıdır. Şimdi 23 tane çember varsa 22 adet aralık vardır. Örneğin 2 adet çemberde 1 tane aralık var. 3 adet çemberde bakın bir şurada bir burada 2 adet aralık var. Yani bir eksiği 23 tane çember varsa 22 adet aralık vardır. 22 çarpı between de 300 olduğu için 22 çarpı 300'den 6600 yapar. Rows değeri kaç tane sıra olsun? Örneğin şu anda 1. Biz bunu 5 yaptığımızda bakın ne oldu? Yukarıya doğru 4 tane daha örnek koydu. Toplamda 5 tane örnek oldu. Bunu 2 yapalım ya da 3 yapalım. Artık kaç yaparsak o kadar örnek olacak böyle yukarıya doğru. Between değeri row'ların yani bu sıradaki örneklerin aralıklarıdır. Şu anda 302 virgül bir şey. Mesela bunu 150 enter dediğimizde bakın ne oldu? Yukarıdakiler biraz daha aşağı indi. Bunu 300 yapalım.
Zaten total anlamışsınızdır. 3 tane örnek varsa şöyle bakın 1, 2, 3. 2 tane aralık olduğundan 2 çarpı 300'den 600 yapar. Levels değerinden katman değerini ayarlıyoruz. Örneğin 3 enter dediğimizde tabi şu anda bir şey değişmedi çünkü top'tayız, yani üst görünüşteyiz. Kaç katman olduğunu görmek için şurada bulunan küple örneğin şuraya S'ye basalım. Bakın ne oldu? Biraz yaklaşınca şunu anlıyoruz ki 3 tane katman var. Şuradan eski görünümüne getirelim. Tekrardan tıklayalım. Between o katmanlar arasındaki uzaklık. Total değeri de aynı şekilde 3 tane katman var. 3 eksi 1'den yani 2 tane boşluk var. Ve bu boşluklar da yani between değeri oluyor. Bir birim olduğu için 2 çarpı 1'den 2 yapar. Evet, buradaki ayarları gördüğümüze göre hemen yan tarafta bulunan kısma geçelim. Base point ile şuradaki ilk örneğimizin başlangıç noktasını yani şuradaki merkezini farklı bir yere taşıyabiliyoruz. Base point'e tıklayalım. Örneğin ben bu çemberin bu merkezine gelsin diyorum. Tıklıyorum. Şöyle garip bir şey oluyor. Tabii şu anda pek anlaşılmadı ama bunun için hemen yan tarafa şöyle basitçe daha kolay bir şey çizelim. Şöyle. Bir defa tıklıyorum üstüne. Bakın yine base point'e tıklıyorum. Sonra geliyorum. Şuradaki dörtgenimizin şu kısmına tıklıyorum. Bakın ne olacak, dikkat edin. Bu dörtgenin şuradaki köşesini alacak. İlk şeklimizin başlangıç noktasına koyacak. Yani daha doğrusu yolun üstüne koyacak. Bakın şöyle tıklıyoruz. Bakın ne yaptı? Üçüncü çemberimizin köşesini yani buradakiydi aldı. Yolun başlangıç noktasına taşıdı. Ctrl Z diyelim. Tekrardan bir tanesine tıklayalım ve base point'e tıklayalım. Bu sefer en sondakinin aynı köşesine tıklayalım. Bakın ne yaptı? En sondaki örneğin yani buradaki rectangle'ın köşesini buraya taşıyacak şekilde bunları bu tarafa doğru öteledi. Ctrl Z diyelim. Bu şimdi burada kalsın. Sol tarafta yine anlaşılmayacak bir şey olursa oraya tekrardan döneriz. Çemberlerden bir tanesine tıklayalım. Base point'i gördük. Burada başka işimize yarayacak olan Edit Source kısmına bir defa tıklayalım. Şu anda bu sol taraftaki örnek çok karışık olduğundan hemen sağ tarafa geçelim. Üstüne bir defa tıklayalım. Daha sonra yukarıda açılan ayarlardan Edit Source'e tıklayalım. Şimdi normal şartlarda ilk örneğimiz bizim hedefimiz yani kaynağımız. Ama ben diyelim ki dördüncü karemizi kaynak haline getirmek istiyorum. Şu anda üst kısımdan Edit Source ayarı seçili ve dördüncüsüne tıklıyorum. Tamam diyorum. Bakın ne yaptı? Diğerlerinden farklı bir renk verdi buna. Şu anda bunu seçmiş olduk. Yani bunu kaynak haline getirdik. Bunun üstünde yaptığımız değişiklikler diğerlerine de aynı şekilde yansıyacak. Örneğin şuraya tıklayalım. Şöyle köşesini yukarı kaldıralım. Sol köşeyi aşağı indirelim. Şunu şöyle sağa çekelim. Bunu böyle yapalım. Bakın hepsine yansıdı bütün ayarlar. En sağda bulunan Edit Array kısmından Save dersek yaptığımız ayarları kaydeder. Discard dersek yaptıklarımızı geri alır. Discard diyelim, geri alalım. Şimdi bir defa daha tıklayalım üstüne. Replace item ile içerisine yeni şekil ekleyebiliriz ya da dışarıdaki bir şekilde onu değiştirebiliriz. Reset Array'den eğer yapmış olduğumuz ayarları kaydedersek Reset ile resetleyebiliriz. En başa tekrardan alabiliriz. Close Array'de array komutundan çıkmamızı olanak sağlar. Tabi buna her seferinde böyle gidip basmaya gerek yok. Klavyemizden ESC'ye bastığımızda da zaten görüyorsunuz ki array komutundan çıktık. Evet arkadaşlar, path array yani bir yol boyunca çoğaltma komutunu böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.